Unreal Engine beş üzerinde yapmış olduğunuz oyun projelerinizi nasıl daha iyi bir şekilde tanıtabilirsiniz? Onu bu video içerisinde hızlı bir şekilde anlatmak istiyorum. Fizik yöntemini kullanacağım ve bu fizik e, konusunda aslında çok şey yapabilirsiniz. Çok farklı kullanım amaçları vardır ancak bu video içerisinde sadece objelerin yere doğal bir şekilde yerleşmesini sağlayacağız. Bunu yapmak için aslında bir plugin bulunuyor. Ancak siz çok sayıda kullanmayacaksanız bu yöntemi plugin indirmenize gerek kalmayacaktır. Ama bakmak istiyorsanız da linki açıklama kısmındadır. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi döşek üzerinde doğal bir şekilde objeleri yerleştirdim ve bunu nasıl yaptım? Buradaki görmüş olduğunuz konserveler üzerinde örneklendireceğim bu video içerisinde. Bunu yapmak için aslında çok basit. Burada görmüş olduğunuz üç nokta üzerine tıklayacağız ve ardından simulate yapacağız. Buradaki simulate sebebi, yani neden bunu yaptığımızı söyleyeyim hemen. Bunu yaptıktan sonra oyununuz hemen başlamış haline gelecektir. Yani oyuncu ne görüyorsa aynısını burada görmüş olacağız ve aynı zamanda oyun başlamış olmasına rağmen biz kendi projemizde hala objelerle ve herhangi bir şeyle etkileşim haline geçebiliyoruz. Yani buradaki yapmış olduğumuz tek şey fizikli olan objeleri simulate etmeden önce tıklıyoruz. Ardından simulate ediyorum ve hareket etmesini bitirdikten sonra kopyalıyorum bunu. Ardından simulate'den çıkıyorum ve yapıştırıyorum. Bu işlem biraz garip gelebilir ama aslında çok e, işinize yarayacaktır ve bunun sebebi birçok modelde fizik açık kalmamasını sağlayacaktır. Çünkü siz bu modeli yapıştırdıktan sonra bir tek mesh olarak görünecektir ve onun üzerindeki olan sim fiziği kapatabilirsiniz. Yani bu sayede kısacası, çok uzun da anlatmayayım şimdi. Bütün projenizdeki olan fizikli modellerde açık olmayarak F P S kazanmış olacaksınız. Bu kadar basit. Bu videoyu yılın sonu yüklüyorum. Bok gibi yıldan geçtik. Bok gibi yıla giriyoruz. Hepimize hayırlı olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim ve sıradaki videolarda görüşürüz.